Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Burcu Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum.
Neler yapıyorsunuz?
İngilizce öğretmeniyim ben.
Aa, harika.
Kocaeli'nin Körfez ilçesinde bir lisede İngilizce öğretmeni olarak görev yapıyorum.
Evet. Çok güzel. Evet, iş dışında neler yapıyorsunuz?
İş dışında 6 yaşında dünya tatlısı bir oğlum var. İş dışında vaktimin çoğu onunla keyifle geçiyor.
Ay Allah bağışlasın. Çok güzel. İsmi ne?
Kelime oyununu ismi Pamir.
Pamir.
Kelime oyununu birlikte izlemekten de çok keyif alıyoruz. Bir gün izlerken dedi ki anneciğim oraya git ve bana selam söyle lütfen.
Aa!
<laughs> O yüzden benim görevim şu anda ona selam göndermek.
Çok güzel. Aa, ben de göndereyim.
<laughs> Evet Pamir.
Pamir Bey, biz de selam gönderiyoruz Pamir Bey'e. Hatta öpüyoruz falan. Ne haber? Hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Sizinkini görmedi ama siz de selam gönderin.
Pamir seni çok seviyorum.
Çok sağ olun ayrıca. Çok zarifsiniz. Bir de eliniz boş gelmemişsiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizin zarafetiniz.
O kadar çok...
Evet, size ufak bir hediyem var. Kabul ederseniz çok mutlu olurum.
Ay, hediye niye kabul etmiyor? Deli miyim ben efendim? <laughs> Çok sağ olun. Ay ne kadar zarifsiniz ya. Notunuz için de çok teşekkür ederim. Bunu burada açamıyoruz sevgili izleyenler. Çünkü reklama girer diye şu yanda açacak. <laughs> Bakın kim açacak. Gel abi. İşte bu açacak. Bu yiğidimiz açacak. Hey maşallah be. Çok teşekkür ederiz Burcu Hanım. Çok zarifsiniz.
Sizin zarafetiniz.
Tekrar sağ olun.
Rica ederim.
Peki kelimelerle aranız nasıl diyeceğim haddim olmayarak. İngilizce öğretmenisiniz zaten.
Estağfurullah. Kelimelerle aram çok iyi. Yeri gelmişken kitap okuma aşkımı alevlendiren ortaokuldaki Türkçe öğretmenim Banu öğretmenime de kocaman selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Ne güzel, biz de Banu Hanım'a selamlar, sevgiler gönderiyoruz buradan.
Evet.
Peki yalnız geldiniz.
Yalnız geldim.
Yalnız geldiniz. Selam Pamir dışında göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet. Pamir dışında Banu öğretmenim özel olsun. Kelime oyunu yarışmasında tam yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü kitap okuma aşkımı alevlendirdi.
Başka da kimseye göndermeyelim selam.
Evet.
Harika. Şimdi Burcu Hanım 8600 puanı geçeceğiz. Biraz yüksek.
Evet, çıtamız yüksek.
Evet. 12 harf var kullanabileceğimiz.
Hı hı.
Yani hiç fena sayılmaz. Aslına bakarsanız. Bence hallederiz. Bir bakalım, başlayalım mı?
İnşallah. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Harita üzerinde önceden belirlenmiş olan hareket güzergahı.
Rota.
Rota doğru cevap. Dört harflerdeyiz yine, bir zarf. Arapça kökenli. Bakalım nasıl sorulmuş. Merak, kararsızlık veya kuşku anlatan bir söz.
Harf lütfen.
Aldık bir tane harf. C. Başına bir sesli harf düşünün.
Acep.
Acep doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Ucu keskin ve batıcı olan nesneler için kullanılan bir sıfat.
Sivri.
Sivri doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Sağlığı korumak veya düzeltmek amacıyla uygulanan beslenme düzeni. Diyet, perhiz.
Ne yapıyoruz her pazartesi?
Diyete başlıyoruz da diyet haricinde bir kelime aklıma gelmiyor.
Ha, ona bir şey daha diyoruz.
Harf lütfen.
Aldık efendim harf. J.
Ha, rejim.
Rejim doğru cevap. Altı harflerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan mecaz anlamlı bir zarf ama hece tekrar var. Gelsin bakalım. İnsanların başı önde sağa sola bakmadan yorgun, düşünceli bir durumda olma halini ifade eden bir ikileme sözü. Nokta nokta yürüyor ya gibi.
Harf lütfen.
Aldık efendim bir tane harf. Ö. Hayır. <laughs> B ile başlamıyor, emin olabilirsiniz.
<laughs> Tamam. <laughs> Bir şüphelendim zaten.
<laughs> Evet değil.
Harf lütfen.
Aldık bir tane daha. K. Hatta bir yürüyor demeyiz zaten. Otururken kullanırız. Ay öyle nokta nokta oturma be falan deriz.
Sus pus geliyor aklıma.
Değil efendim. Hece tekrarı.
Hiç yani ha kö.
Bakın iki kelimesi, iki harfi çıktı hecenin aslında.
Ha köz köz.
Köz köz doğru cevap. Yine altı harfli Rumca kökenli tek kelime bakalım. Çam ağaçlarında görülen katı veya yarı akışkan organik salgı maddesi. Çam ağaçları.
Reçine.
Reçine doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Birleşik bir kelime askerlikten geliyor. Bakalım.
Oo.
Asli görevi tabur komutanlığı olan subay.
Harf lütfen.
Tabii buyurun. Ş. Uydurun efendim.
Yüzbaşı.
Büyü.
Binbaşı.
Binbaşı doğru cevap. 3200 puanla geldik. Biz de yarışmanın tam ortasına. Şimdiye kadar 5 harfe ihtiyacınız oldu sadece. Bundan sonra kullanabileceğiniz 7 harf daha var.
Tamam.
2 dakika 1 saniyede süremiz var. Fena değiliz. Ama Emrah Bey'e söylediğimi size de söyleyeyim. Mümkün olduğu kadar sona süre ve harf bırakalım.
Tamamdır.
Eğer yapabiliyorsak.
Tamamdır.
Devam ediyorum izninizle. 7 harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Dıştan, dışarıdan anlamına gelen bir tabir.
Arapça kökenli.
Evet. Basit düşünün ama. Şeyde, kremlerde yazar.
Haricen.
Haricen doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz şimdi şu soruyla. Aha bu. Mecaz anlamda kızmak, öfkelenmek, sinirlenmek.
Tek kelime mi?
Tek efendim.
Kızmak.
Öfkelenmek, sinirlenmek.
Harf lütfen.
Aldık bir tane. R.
Ben biraz nokta nokta şimdi konuşmayayım.
Düşüneceğim.
Ay ben de bildiniz sandım.
Tırsmak değil.
Değil değil, öyle bir şey değil.
Ya hayır, tamam. Kızmak, öfkelenmek, atar yapmak böyle ama tek kelime.
Evet, evet. Mesela aslında biz o kadar böyle çok kızmak gibi kullanmıyoruz bunu.
Yardım.
Yani biraz öfkelenmek içeriyor ama daha böyle sinir bozukluğu gibi.
Hı hı.
Yani bir şey de diyemiyorsunuz aslında nokta nokta.
Terslemek değil, değil mi?
Değil. Değil.
Kızmak, öfkelenmek,
Sizin yaptığınız bir şey değil, içinizde olan bir şey.
hırs.
Hayır. Böyle bir ortam çok nokta nokta.
İpucu. Bir ipucu daha.
Zaten siz ipucu derken diyorsunuz aslında şeyi, böyle bir sinirler biraz ne oldu?
Kızmak. Gerilmek.
Gerilmek doğru cevap.
Oh.
Efendim 8 harflerdeyiz. İpten aldık Burcu Hanım'a.
Evet.
İngilizce kökenli bir sözcük bilişimden geliyor. Gelsin bakalım. Bilgisayarın kendisine yüklenen bilgileri sakladığı, depoladığı donanım.
Hard disk.
Hard disk doğru cevap. 9 harflerdeyiz. 2 kelime. Gelsin bakalım nasıl sorduk. Aydınlığın yerini karanlığa bıraktığı, güneşin ufuk çizgisinde kaybolmaya başladığı anları niteleyen bir söz.
Gün batımı.
Gün batımı doğru cevap. 9 harflerle devam ediyoruz. 2 kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım.
Kaç harf hakkım kaldı?
6. İşten çıkarmak, kovmak anlamına gelen bir tabir.
Yol vermek.
Yol vermek doğru cevap. 10 harflere geldik. Hala 6 harfiniz var.
6 harfim.
1 dakika 5 saniyeniz var.
Sürem. Tamam.
Daha oldu gibi. Yani bol bol bıraktık gibi.
Tamam. Tamam.
Efendim iki kelime ilk istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Tek seferde, hemencecik, anında, zaman harcamadan anlamlarına gelen bir söz dizisi.
Tez vakitte.
Değil.
Şu anda.
Hayır. Tek seferde.
İlk elden.
Hayır.
Olmuyor zaten harf fazla.
Olmuyor.
Harf lütfen.
Aldık bir tane. Ç. Güzel yerden geldi.
Gerçekten.
Evet.
Tek seferde hemencecik.
Evet.
İpucu lütfen.
Vallahi tek seferde aslında ipucunun kendi.
Tek seferde.
Harf alın ya.
Harf lütfen.
Aldık bir tane daha.
Tek sefer.
T.
Bir çırpıda.
Bir çırpıda doğru cevap. Son soru. Arapça kökenli yapım eki almış.
Kaç harf alma hakkım var?
4 hakta boş verin ya.
Tamam.
Zaten harf siz de bilirsiniz bence.
İnşallah. Tamam.
Gelsin bakalım. İğne, düğme, fermuar ve çorap gibi ürünleri satan esnaf.
Tuhafiyeci.
Tuhafiyeci doğru cevap.
Vallahi Burcu Hanım helal olsun. 9000 puan aldınız. Yine çok nadir gördüğümüz puanlardan biri.
Teşekkür ederim.
8600 de öyleydi sevgili izleyenler. Son dönemde mahrum kalmıştık. 9000 ile birincilik koltuğuna oturdunuz. Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bakalım arkanızdaki 3 yarışmacı neler yapacak.
Onlara da başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Hanımlar, beyler, Burcu Hanım'ı alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve 3. yarışmacımız gelecek.